Sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Aziz Dedektör'ün satış mağazasındasınız. Ben Aziz Sandıkçıoğlu. Sizleri YouTube kanallarımızdan ve sitelerimizden tüm marka modelleri videolarını izlemenizi tavsiye ediyoruz. Biz bilindiği gibi kendi Ar-Ge'mizde üretmiş olduğumuz dedektör, alan tarama ve görüntüleme sistemlerinin dışında dünyadaki diğer marka modellerinde satış ve kiralamasını yapıyoruz. Bugün size tanıtımını yapacağımız ürün minelab serilerinden çok beğenilen minelab ctx 3030 modelinin tanıtımını yapacağız. Minelab ctx 3030 üzerinde 9 inçlik DD arama başlığı var. 3,5 inç ekran bölümü ve şarj edilebilir bataryasının bulunduğu alan şu kısımda. Şu mandallardan söküp takabiliyorsunuz. Boylarını gördüğünüz gibi sap kısmı fiberden yapılma. Boylarını uzatıp kısaltma imkanına sahipsiniz. Ekran kısmımız ve tuş panelleri. Cihazımız aynı zamanda 3 metreye kadar suya da sokabiliyorsunuz. Nemli ortamlarda çok rahat kullanım imkanı sunuyor. Ön panel tuşlarının dışında hemen şu arka kısmında, şunu da bir gösterelim. Arka kısmında resetleme bölümü ve point tuşu. Bunları göstereceğiz. Yani bu şekilde yaptığınız zaman menülerden geri geliyorsunuz. Basılıyken de metalin üzerinden tekrar geçtiğinizde odaklama işlemi yapıyor. Şimdi cihazımızın açma butonu gördüğünüz gibi şuradaki işaretimizden cihazımızı açalım. Her marka modelde olduğu gibi 8-10 saniye sonra cihaz aktif hale geliyor. Tabii cihazı nasıl ayarladıysanız, yani nasıl bıraktıysanız o şekilde size açılacaktır. Şimdi cihaz arama şekline uygun. Önce bu şekilde isterseniz bir başlayalım. Bakın ekrana baktığınız zaman iki farklı ton görüyorsunuz. Beyaz olan alanlar açık, değerli ve altına duyarlı. Diğer kısımlar kapalı demektir. Bunları açabiliyorsunuz. Yani içerisindeki kısımlardan açabiliyorsunuz. Şuradan da tek tuşla bakın otomatik ben devre dışı bırakıp tamamen bütün metalleri duyarlı hale getiriyorsunuz. Bizim ilk tavsiyemiz ürünle arama yaparken bütün metallere karşı duyarlı hale getirmeniz. Bu şekilde arama yaparken demir türü metallerde bakın bu ses tonunda ve bu rakam sayılarda. Altın türünde bakın bu ses tonunda, gümüş, bakır türü değerli metallerde bu ses tonunda ve bu sayılarda. Tabi bunlar zaman zaman ufak tefek değişkenlikler gösterebiliyor. Şimdi buna bastığınızda bir de onu gösterelim. Bakın buton hale geldiğinde size kolaylık sağlaması için demir türü metalleri otomatik kapatır.
Şu anda arama yaptığımız bölüm otomatik arama bölümünde arama yapıyoruz. Cihazın otomatik arama bölümünde daha stabil, daha sessiz hale gelir. Yalnız bizim tavsiyemiz cihazı kullanan kişiler manuel ayar yaparak kullanmasını tavsiye ederiz. Çünkü manuelde cihazın derinliği yaklaşık %30 gibi artabiliyor. Bunu da kesinlikle unutmayın. Tüm markalar için de geçerlidir bu. Şurada bir tuşumuz var. Bu tuş işte gelen osiloskop işaretiyle buradaki yapıları silerek devam edebiliyorsunuz. Tuşlarımızı gördüğünüz gibi şunu bastığınızda ekran kapatır, buradan açıyorsunuz. Şu GPS, GPR sistem için arama yapıyorsunuz. Şuradan zaten ortadan menü tuşuna girerek değerlendirme yapıyorsunuz. Şimdi ilk etapta bizim zaten tavsiye ettiğimiz tek para araması. Bakın şu tuşlardan istediğiniz gibi yönlendirebiliyorsunuz. Hatta şuradan bir çıkalım önce bir. Şuradan da çıkalım. Şimdi şuna bastığınız zaman ilk önce zemin ayarı yapıyorsunuz cihazda. Bakın zemin dengeleme. Burada 5 santimle 15 santim arasında aşağı yukarı indirdiğinizde toprakta stabil hale getiriyorsunuz. Bir de gürültülü ortamlarda şuna basılı tuttuğunuzda bakın hemen şunu aktif hale getirelim. Otomatik gürültü iptal etme. Yani bu bölümü de yaptığınız zaman cihaz daha stabil, daha sessiz ve daha sağlıklı hale gelir. Bu iki işlemi de açılıştan sonra yapmanızda kesinlikle fayda var. İşlemi tamamladıktan sonra zaten nerede kalmışsa oradan devam edecek. Şu tuşumuza bastığımız zaman bakın burada menü olarak kullanabiliyoruz. Otomatik ve manuel ayara devam ediyor zaten. Şuraya girdiğinizde manuel ayara gelir. Hatta buraya da ufak bir uygulama yapalım. Bakın sesli bir hale geldi. Yani daha gürültülü bir hale oldu. Hassasiyetimiz biraz daha artar. Bakın. Bunu arazide uygulama yaparken istediğiniz gibi, istediğiniz şekle göre yönlendirebilirsiniz onu. Buradan tekrar biz ofis içinde olduğumuz için otomatik olarak devam edelim. Pointer'i de gösterelim. Bakın basılıyken hemen. Bu da yine önemli. Özellikle tek para aramalarında odaklama yapmak için çok çok önemli. Şimdi hemen şu kısım hoparlör sesimiz var. Gördüğünüz gibi işaretimiz var. Buna basılı tuttuğunuzda burada da ses değerleri, eşik sesini değiştirme olayı. Bakın yukarı gelip mesela ses kazanımı. Hemen buradan aktif hale getiriyorsunuz. Sesini Yükseltip oynayabiliyorsunuz. Menü kısımları bunlar. Hemen arkadan yine tuşa bastığımızda evet buradan çıkıyoruz. Bir daha yaptığımızda yine çıkarak ilk arama yapacağımız bölüme geliyorsunuz. Buradan dediğimiz gibi diğer kısımlara giderek arama yapacağınız yere göre tek para, kum, yani özellikle kumsal bölümde arıyorsunuz. Çünkü cihazın içerisinde otomatikman o bölümde arama şekli size daha çok kolaylık sağlayacaktır. Tarihi kalıntılar, biraz daha karışık metaller için. Gümüş para ve gümüş arama yapıyorsanız bu kısım arama yapmanız çok daha iyi. Çöplük türü dediğimiz yerlerde burada yine aynı şekilde işlem yapıyorsunuz. Buradan çıkalım. Hemen şu üstte bakın. Şu an en üstü bölüme geldik. Şurada bir işaretimiz var. Bu kez aşağıya gelmeden buradan giderseniz ikinci kısma geçiyoruz. Burada da yine diğer kısımlara geçerek buradan işlem yapabiliyorsunuz. Hemen bu kısma geldiğinizde tespit ekranı var. Haritalar bölümü var. Kaydedebiliyorsunuz bunları. Buraya geldiğiniz zaman burası şu GPS, JPL sistem dediğimiz kablosuz kulaklığı sesi alabiliyorsunuz. Yani dışarıya değil tamamen kulaklığı alabiliyorsunuz. Buradan menülerden aşağıya geldiğinizde arka ışık, buraya girdiğinizde ışık parlaklığını kısıp açabilirsiniz istediğiniz gibi. Buradan da çıkalım. Bir daha işlem yaptığımızda çok zor değil ama içerisinde yani değişik fonksiyonlara yönlendirme aracı çok fazla olduğundan dolayı birazcık daha dikkatli kullanmanızda fayda var. Olay bu kadar. Yani bununla ilgili kılavuzunda zaten bütün ayrıntıları vardır cihazın. Cihazla ilgili yine satın alındığında herhangi bir kullanımla ilgili destek isterseniz zaten müşteri temsilcilerimiz sizlere ofis numaralarından ya da cep numaralarından istediğiniz zaman her zaman destek oluyorlar. Minelab'ın sadece ctx 3030 serisi değil, diğer marka modellerinin tamamı mevcuttur. İster satın alma, ister kiralık olarak gelip buradaki mağazamızdan uygulama yaparak 1 saat, 2 saat eğitim alarak da cihazın ayrıntılarını tamamen öğrenebilirsiniz. Posta ödemeli isterseniz tüm markalarımız peçete ödemeli gönderiliyor. Cihazın küçük bir kapara yatırıyorsunuz 50 ya da 100 TL'ye kadar. Cihaz size güzel bir şekilde paketlenip kutusunda, orijinal kutusunda size bulunduğunuz yere kadar, postaneye kadar gönderilir. Cihazı orada açar. Burada istediğiniz cihazı gördükten sonra cihazı satın alırsınız. Cihaz tüm markalarda olduğu gibi 2 yıl garantili, 8 yılda parça garantisi vardır. Bizim zaten kendi Ar-Ge'mizde üretmiş olduğumuz alan tarama ve dedektör sistemleri 10 yıl boyunca parça garantisi var. Onların tamamını burada minelab serileri, Gret serileri, Weiss serileri bunları da görebiliyorsunuz. Yerli ürünlerden yine Makro'nun ürünlerini, özellikle bunları Alman görüntüleme sistemlerinden OKM, Enfat, Yine GPR sistemler içerisinde olan Mala, Zond gibi modellerin hem ekipman kiralamasında hem de satış olarak da sizlere hizmet olarak veriyoruz. Mağazamızın içerisinde tüm markaları görebilirsiniz. Zaten YouTube kanallarımıza girdiğiniz zaman A6 modellerini, A5 modellerini ya da Geofinder, AZ Plus ve alan tarama çeşitlerini görebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Minelab'ın diğer modellerini de YouTube kanallarımızda izleyebilirsiniz. Yani minelab serilerinin diğer videolarını YouTube kanallarımızda ayrıntılı bir şekilde izleme imkanı bulabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.